Abdullah İbni Mübarek, büyük muhaddis, tabiinin büyüklerinden, Hasan-ı Basri Hazretleri'nin muasırı, hac yolculuğundan dönerken <coughs> hac yolculuğundan dönerken Subhanallah, karanlık bir çöl badiyesinde bir karartı gördü. Ne olduğunu anlam veremedi. Dedi şuna bir Allah'ın selamını vereyim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah dedi. Ve oradan bir ses yükseldi. Selamun kavlen min Rabbir Rahim. Yasin suresinden bu çok merhametli olan Allah Celle Celaluhu'ndan bir selamdır diyerek ayetle yaşlı bir teyze Abdullah İbni Mübarek Efendimizin selamını aldı. Dedi ki ey kadın, ey pirifani, senin burada ne işin var dedi bu gece vakti. O estaizu billah. Men yudlilillahu felâ hâdiye leh. Allah Celle Celaluhu kimin yolunu şaşırtırsa, saptırırsa ona kim artık yol gösterebilir ayetini okuyunca anladı ki yolunu şaşırmış. <coughs> Abdullah İbn Mübarek Efendimiz dedi ki sen nereden geliyorsun, nereye gidiyorsun ey kadın? O kadın Estaizu billah İsra suresinin ilk ayetini Subhanellezî esrâ bi'abdihi leylen minel mescidil haram minel mescidil haram ilel mescidil aqsa ila ahiril ayet. Mescidi Haram'dan kulunu Mescid-i Aksa'ya bir gece vakti götüren Allah Celle Celaluhu, yürüten Allah Celle Celaluhu noksan sıfatlardan münezzehtir ayetini okuyunca Abdullah İbni Mübarek Efendimiz anladı ki bu Mescid-i Haram'dan gelmiş, nereye gidiyor? Mescid-i Aksa'ya geliyor, yolunu kapı, yolunu kaybetmiş. Dedi ki mübarek sen ne zamandan beri buradasın? Dedi ki Estaizu billah Meryem suresinden قَالَ آيَتُكَ أَلَّا تُكَلِّمَ النَّاسَ ثَلَاثَ لَيَالٍ سَوِيًّا. Tam ve kamil olduğu sürece üç gece ayeti kerimesini okudu. Baktı ki kadıncağız üç geceden beri mübarek öyle bekliyor. Hiç kıpırdamamış. Subhanallah. Dedik sen üç günden beri, üç geceden beri buradasın. Yanında su yok. Bir şey yok. Sen nasıl namaz kılıyorsun? Abdullah İbni Mübarek. Bak ilk önce onu sordu. Eskiler ilk önce namazını soruyor dostlar. Sen namazı nasıl yapıyorsun diye sordu.
Mübarek Estaizu billah <laughs> Nisa suresinden فَلَمْ تَجِدُوا مَاءً فَتَيَمَّمُوا صَعِيدًا طَيِّبًا. Şayet su bulamazsanız temiz toprağa teyemmüm edin ayeti kerimesini okudu. Anladı ki namazlarını teyemmüm ederek kılıyor. Peki dedi ki sen burada ne yersin, ne içersin? Estaizu billah. وَالَّذ۪ي هُوَ يُطْعِمُنِي وَيَسْقِينَ. O Allah Celle Celaluhu fazl-ı keremiyle beni doyurur, yedirir ve içirir ayeti kerimesini okudu. Abdullah İbni Mübarek Efendimiz dedi ki benim yanımda yiyecek bir şeyler var, sen üç günden burada beri buradasın dedi. Sana yiyecek bir şey vereyim. Mübarek annemiz Estaizu billah Bakara suresinden <clears throat> ثُمَّ اَتِمُّ الصِّيَامَ اِلَى اللَّيْلِ. Sonra orucu akşama kadar tamamlayın ayetini okudu. Anladı ki sahur vakti geçmiş, oruca niyet etmiş. Subhanallah dedi, Ramazan ayında değiliz. Ramazan ayında değiliz. Neden oruçlusun deyince o annemiz yine Bakara suresinden Estaizu billah وَمَنْ تَطَوَّعَ خَيْرًا فَاِنَّ اللّٰهَ شَاكِرٌ عَلِيمٌ. Kim gönlünden koparak sadece Allah rızası için bir hayır işlerse mutlaka mükafatını görür. Demek ki nafile oruç tutmuş. Dedi ki seferde oruç tutmak bize emrolunmadı. Niye kendini eziyet ediyorsun deyince o estaizu billah yine Bakara suresinden وَاَنْ تَصُومُوا خَيْرًا لَكُمْ اِنْ كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ. Eğer bilseniz güçlüğüne rağmen oruç tutmanız sizin için çok daha hayırlıdır ayeti kerimesini okudu. Abdullah İbni Mübarek yüreği yanarcasına dedi ki ey kadın, neden benim konuştuğum gibi benimle konuşmuyorsun? O annemiz Kaf suresinden Estaizu billah مَا يَلْفِظُ مِنْ قَوْلٍ اِلَّا لَدَيْهِ رَقِيبٌ عَتِيدٌ. İnsan hiçbir söz söylemesin ki yanında gözetleyen ve yazmaya hazır bir melek bulunmasın ayeti kerimesini okudu.
Dedi ki seni deveme bindireyim. Bari seni deveme bindireyim de kafilene yetiştireyim deyince ben hazırlık yaptım. Tam ona doğru devemden inip yöneleceğim zamanda Estaizu billah قُلْ لِلْمُؤْمِنِينَ يَغُضُّوا مِنْ أَبْصَارِهِمْ وَيَحْفَظُوا فُرُوجَهُمْ. Mümin erkeklere söyle, gözlerini haramdan sakınsınlar. Nur suresindeki bu ayeti kerimeyi okudu. Ben diyor kendimi muhafaza ettim, öne geçtim, o deveye bindi. Deveye biner binmez, estaizu billah, Sübhanellezî sahhara lenâ hâzâ ve mâ kunnâ ve mâ kunnâ lehu muqrinîn ve innâ ilâ rabbinâ lemunqalibûn. Şu bineği bize musahhar kılıp emrimize amade eden Allah Celle Celaluhu bütün noksan sıfatlardan münezzehtir. Şayet bunu bizim emrimize vermese de bize bunun gücümüz yetmezdi. Ve mutlaka Allah'a döndürüleceğiz. Zuhruf suresinden bu ayeti kerimeyi okudum. Biz beraber yol, yolda <laughs> bayağı hızlı bir şekilde gittik. Baktım ki bir karartı gözüktü. Dedim ki ha, Mescid-i Aksa yolu üzerindeki kafilen budur. Senin içinde kim var bu mahremsiz sen yola çıkamazsın. Bu kafilede kimler var deyince mübarek Kehf suresinden Estaizu billah. El malu vel benûne zinetul hayatid dünya. Erkek çocuklar ve mallar şu dünya hayatının zineti, süsüdür ayeti kerimesini okuyunca anladı ki içinde erkek çocukları var kafilede. Peki dedi bu kafilede onların bir vazifesi var mıdır, bir görevi var mıdır deyince وَعَلَامَاتٍ وَبِالنَّجْمِ هُمْ يَهْتَدُونَ. Nahl suresinden ve Allah Celle Celaluhu insanlar yollarını bulsun diye bir takım alametler, işaretler yarattı ve insanlar yıldızlarla <clears throat> yollarını bulurlar. Yıldızlar onlara kılavuzluk ederler. Ayetini okuyunca anladı ki çocuklar onların başında kafilede kılavuzdurlar. Peki dedi bu çocukların ismi nedir? Annemiz estaizu billah. وَاتَّخَذَ اللّٰهُ إِبْرَاهِيمَ خَلِيلًا. Neymiş?
Ve kellemallahu Musa teklime. Ya Yahya huzil kitabe bi kuvve. Yahya, İbrahim, Yahya, Musa. Abdullah İbni Mübarek bağırınca diyor ki Allah'a yemin olsun ki öyle genç, öyle civan mert, öyle nurlu üç tane hafız bana doğru geldi ki hemen annelerinin yanına oturdular. Ellerini ayaklarını öpmeye başladılar. Anneleri Kehf suresinden <coughs> Estaizu billah فَبَعَثُوا أَحَدَكُمْ بِوَرِقِكُمْ هَذِهِ إِلَى الْمَدِينَةِ فَلْيَنْظُرْ أَيُّهَا أَزْكَى طَعَامًا. Hani Kehf suresindeki Ashab-ı Kehf uyandıkları zamanda işlerinden bir tanesine gümüş para verip hadi bakalım şehre in de şöyle yenecek bir şeyler, güzel şeyler getir de yemek yiyelim ayetini okudu anneleri. Hemen onlar da koşa koşa yiyecek bir şeyler getirdiler. Abdullah İbni Mübarek'in önüne koydular. Abdullah İbni Mübarek Efendimizin önüne o yemekler konunca annemiz estaizu billah Külû veşrabû henî'en bimâ esleftum fil eyyâmil hâliye. Geçmiş günlerde yapmış olduğun iyiliklerin karşılığı olarak ye iç afiyet olsun ayetini okudu. Abdullah İbni Mübarek gözyaşları içerisinde dedi ki, ey delikanlılar, annenizin halinden bana haber vermedikçe, bana annenizin ahvalini anlatmadıkça şu yemekler bana haram olsun deyince işlerinden en büyükleri gözleri dolarak dediler ki ya Abdullah İbni Mübarek, bu bizim annemiz. Rahman olan Allah Celle Celaluhu'na karşı bir yanlış söz, bir hataya düşme korkusundan dolayı vallahi kırk yıldan beri Kur'an ayetlerinden başkasını konuşmaz dediler.